Türkiye bugün felaketi yaşıyor. Bunu artık söyleyebiliriz. İkinci deprem gerçekleşti. İlk deprem sıfır dört on yedide yedi nokta yedi. Belki son yılların en şiddetli depremiydi. Ancak ikinci bir fay hattını ucunda biriken enerji sebep olmuş olabilir. Ve şimdi de ekranda DEHA muhabirinin yedi nokta altı şiddetindeki depreme yakalanma anlarını görüyorsunuz.
Binalar yıkıldı burada. Şu an iki binanın yıkıldığını görebiliyoruz. Şu an binada beş katlı bina yıkıldı. Orada da ikisi çocuk, üç gün işçinin yaşadığı. Şu an deprem meydana geliyor. Şu an.
Neresi?
Şu an gördüğünüz gibi deprem. Deprem. Furkan orayı çek, orayı. Deprem. Deprem. Deprem meydana geldi şu anda. Şu anda deprem meydana geldi. Kayıtta mısın? Deprem meydana geldi. Evet. Ve binalar yıkıldı burada. Binalar yıkıldı. Binalar yıkıldı burada. Şu an iki binanın yıkıldığını görebiliyoruz. Şu an devam ediyor. Hala depremin sürdüğünü söyleyebiliriz. Evet, enkaz kurtarmaya çalışan vatandaşlar da deprem nedeniyle etkilendi. Yanda bulunan bir binanın yıkıldığını söyleyebiliriz. Kameraman arkadaşım diğer tarafı da göstersin. Diğer tarafta da bir binanın yıkıldığını söyleyebiliriz. Evet, vatandaşlar şu anda şu anda devam ediyor. Şu an hala deprem devam ediyor.
İzleyenler, İkinci, ikinci depremin olduğu anı gördünüz Maraş'ta.
İlçesinde gece yaşanan deprem sonrasında beş katlı iki bina yaşa, yıkıldı.
Ne kadar şiddetli olduğunu ve nasıl yıkıma yol açtığını hep beraber az önce gördük.
Evet, arkamda bulunmuş olan binada Şahinler Apartmanı deprem nedeniyle maalesef
İkinci deprem bu. İlk depremde yıkılanların dışında enkaz çalışmaları sürerken ne yazık ki neredeyse aynı büyüklükte bir deprem daha meydana geldi.
çalışması devam ediyor. Vatandaşların yardımıyla enkazda çalışmalar sürüyor. Şu ana kadar e, bu Şahinler Apartmanı'nda kişinin cansız